İyi pazarlar. Biz de bu haberi tabii büyük bir üzüntüyle takip ediyoruz.
Evet.
Büyük bir üzüntüyle takip ediyoruz. Yani tepkiler çok büyük. Gerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gerek Türkiye Cumhuriyeti'nden büyük tepkilerin olduğunu görüyorum. Bu da beni memnun etti. Ben de açıklamalarda bulunuyorum. Ve gerçekten Netflix'in böyle bir siyasi olaya tek taraflı bir görüş açısıyla alet olması kendilerine hiç yakışmamıştır. Çünkü Kıbrıs meselesi asla 1974'te başlamamıştır. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı ki 50. yılını biliyorsunuz büyük coşkuyla kutladık. Esas itibariyle Kıbrıs Türk'ünü soykırımdan kurtaran bir askeri hareketti, bir müdahaleydi ama Sayın o zamanın Başbakanı Bülent Ecevit'in de dediği gibi biz müdahalemizle Kıbrıs'a barışı götürüyoruz. Bu barış hem Türklere hem Rumlara, nitekim bütün dünya bilmektedir ki 1974 Barış Harekatı ile Kıbrıs'ta kanın akması durmuştur. 50 yıldır Kıbrıs'ta bu zor bölgede barış devam etmektedir. Ve herkes gerek Güney Kıbrıs gerek Kuzey Kıbrıs barış, huzur ve güvenlik içerisinde yaşayabilmektedir. Bu da buradaki Türk askerinin caydırıcı güç olarak varlığına bağlıdır. Halbuki 1974 öncesinde Kıbrıs Türk'ü burada çeşitli farklı katliamlardan geçmiş. Canlı canlı mezarlara gömülmüş. Bugün Gazze'de olanların benzeri Kıbrıs'ta yaşamış ama o zaman bütün bu vahşeti bütün dünya izlemişti. İngiliz üslerinden İngiliz askerlerinin tarafsız ve seyirci kaldıklarını, Birleşmiş Milletler askerlerinin asla meseleye bulaşmadıklarını ve Kıbrıs Türklerin o ortamda yalnızlık içerisinde katledildiğini bütün dünya bilmektedir. Buna rağmen Netflix gibi bir yayın kuruluşunun böyle bir şeye alet olması gerçekten çok düşündürücüdür ve hiç de kabul edecek bir tarafı yoktur. Dolayısıyla Türkiye'den de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden bütün Türk dünyasından buna tepkilerin yoğunlaşarak artmasını temenni ediyorum. Çünkü yayıncılık biraz da gerçeklerle ilgili olması lazımdır.
Evet.
Birilerinin kara propagandası, birilerinin kendi siyasi emellerine eğer birileri alet olacaksa bu onlara da tabii yakışmayacaktır. Yakışmıyor da. O bakımdan Kıbrıs Türk'ü burada tepkisini koymuştur, koyacaktır. Ve biz de tabii ki bunun için belki farklı bir takım yöntemler arayışı içerisinde olacağız.
Evet.
Biz de esasında kendi meselemizi anlatmak için farklı diziler, farklı programlar yapmak durumundayız. Gayretlerimiz de vardı bu yönde. TRT biliyorsunuz bir zamanlar Kıbrıs'tır diye bir dizi yapmıştı. Bir süre işte 13 bölüm hatta 26 bölüme kadar artırılmış. Bana göre başarılıydı ama onun da devamı gelmesi lazım.
Evet.
Şimdi baktığımızda Türk televizyonlarına, Türk dizilerini yapan yapımcılara, ben bütün Türk dünyasında dolaştığım için görüyorum. Hatta Türk dünyasında ötesinde Çin'e kadar, Rusya'da, çeşitli farklı bölgelerde hep bu diziler çok izlenmektedir. Hatta Güney Amerika'da, Meksika'da ve Diğer Güney Amerika ülkelerinde de Türk dizilerinin izlendiğini biliyorum. O bakımdan Türkiye'ye buradan sesleniyorum. Türkiye'nin çok başarılı dizi yapımcıları ki çoğunu tanıyorum. Ben de eski bir televizyoncu olarak, Show TV'de genel müdürlük yapmış bir kişi olarak artık bunlara karşı Türkiye'nin ve Türkiye'nin bu başarılı dizi yapımcıları Kıbrıs Türk'ünün davasına el atıp Kıbrıs Türk'ünün verdiği mücadeleyi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin geldiği aşamadaki konumunu bu kritik bölgede neden iki devlet siyasetini şu anda milli bir siyaset olarak sürdürmekte olduğumuzu bunları ekranlarda dile getirirsek ve dünyaya bunları yayarız. Ama tabii bunları yayarken ben gerçeklere bağlı bir yayın anlayışını hep desteklerim. Gerçek neyse o, gerçek de zaten tektir. O tek gerçeği.
Hı hı.
Eğer biz de yayınlarımıza yayabilirsek bu Netflix'e karşı belki her ne derler musibetten bir hayır doğar. Böyle bir hayırlı işe hep birlikte imza koyarsak belki bu hayır da gelecek nesillere bir armağanımız olur.
Evet. Sayın Cumhurbaşkanı, Rumların tabii Güney Kıbrıs Rum yapımı bir dizi olunca ister istemez tarafsız olmalarını beklemiyoruz ama bu dizinin hayata geçmesi Netflix üzerinden ya da başka bir dijital platform çok da önemli değil aslında. Ama dizinin hayata geçmesi yeni bir algı çalışması, adayla ilgili yeni bir başka bir müzakere sürecini beraberinde getirmesi için bir alet olarak da düşünülebilir mi?
O kendilerine göre bir propaganda yapıyorlar ama bu yani bütün işin uluslararası boyutu Türkiye Cumhuriyeti'nin bu bölgenin hem en büyük, en güçlü ülkesi ki baktığımızda İskenderun'dan Ege Adaları'na kadar 2000 kilometre bir sahil şeridi, bunun deniz yetki alanları, kıta sahanlığı, hava sahası, mavi vatanı, göklerde hava sahasındaki bizim için önemi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprağının ne kadar milli bir toprak olduğunu 1571'lerden beri geçen gün 30 Ağustos dolayısıyla yaptığım konuşmada ifade ettim. 26 Ağustos 1071 Malazgirt Savaşları, ondan 500 yıl sonra 1 Ağustos 1571 Kıbrıs'ın fethi ve ondan sonraki süreçte işte Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşları, 26 Ağustos Büyük Taarruz, 30 Ağustos Büyük Zafer ve ondan sonra 1974 Barış Harekatı. Bugünlere kadar o milli Türk tarihine baktığımızda gerçekten bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bütün o mücadelenin bir parçası olarak Doğu Akdeniz'de bütün Türk dünyasının bağımsız bir Türk devleti olarak Akdeniz'e açılan penceresi. Yani işin büyüklüğüne ve bizim açımızdan milli değerine baktığımızda Rum tarafında 3-5 kişinin yapacağı bir dizinin bütün bu olayları etkilemesi mümkün değildir.
Hı hı.
Bizim açımızdan en azından.
Evet.
Ama bir takım seyirciyi etkileyebilirler. Ama ona karşılık biz de karşı dizilerle işin gerçeğini göstermek durumundayız. Yani 1974 öncesinde bu adada bu uluslararası anlaşmalara rağmen Kıbrıs Cumhuriyeti'nin iki eşit ortak anayasa düzenlemesine rağmen bir tarafın diğer tarafı nasıl katledildiğini, meydan okuduğunu ve esas itibariyle bütün bunları yapanın da Yunanistan olduğunu.
Evet. Hı hı. Sayın Cumhurbaşkanı, siz elbette daha iyi bileceksiniz ama Sayın Cumhurbaşkanı, şimdi mesela yeni bir dizi tarihe Kanlı Noel olarak geçmiş 20 Aralık 1963'ü 21 Aralık'a bağlayan gece EOKA katliama başlıyor.
Bak altını çizerek söylüyorum bugün CNN'de. Yunanistan, Yunanistan.
Mesela diyor yaşanıyor ki 364 Kıbrıs Türk'ü hayatını kaybetti. 103 Türk <clears throat> köyü boşaltıldı. Şimdi 20 Aralık 1963'te başlamış. 24 Aralık'a bakıyoruz. Tabip Binbaşı Nihat İlhan'ın eşi Mürvet, çocukları Murat, Hakan ve Kutsi eve giren Rumlar tarafından küvette kurşuna dizilmişler. Banyo katliamı olarak tarihe geçmiş. Yani bu diziler yapılırken bu tarihi gerçekler görmezden mi gelinecek? Netflix gibi bir kurum acaba bu diziyi yayınlamaya karar vermeden evvel bu tarihi gerçekleri bir araştırmış mı? Bu bir problem değil mi sizin Netflix'e karşı bir tavrınız, izleyicilere karşı bir propaganda, düzeltiyorum, bir nasıl söyleyelim, bir protesto çağrınız olacak mı?
Tabii tabii şimdiden oluyor zaten o. Büyük bir infial var. Ama neticede bu Avrupa Birliği içerisinde baktığınızda mesela bütün o Yunanistan'ın, Güney Kıbrıs'ın bir takım yöneticileri kilit noktalara yerleşiyorlar ve orada koskoca Avrupa Birliği'ni gerek bize gerek Türkiye'ye karşı acımasızca kullanabiliyorlar.
Evet.
Çünkü o kurumun başında bir Yunanlı, şu kurumun başında bir Kıbrıs Rumu ve acımasızca kendi ideolojilerini ve kendilerinin milli hassasiyetlerini bize karşı kullanmada bütün Avrupa Birliği'ni alet ediyorlar. Baktığınızda bir Portekizli, bir İspanyol, bir İtalyan konuşan haberi yok. Ya diyor böyle böyle, ya işte onun başında bakan bir Rum çıkar, bir Yunan çıkar. Şimdi bu Netflix'te araştır göresin bir yerde bir Rum, bir Yunan parmağı var. Nasıl Yahudiler her yerde işte bu Gazze olaylarında kendi propagandalarını acımasızca bu şekilde Birleşmiş Milletler Kanalına rağmen yayıyorlar. Burada da böyle değil. Emin ol, araştır, bir yerde bir Yunanlı bir Rum parmağı var. İşte kendi ideolojisini ve milli duygularını tatmin etmek için koskoca Netflix'i ve onun yapımcısını bu işe alet ediyor. Onlar da araştırmıyor. Tek taraflı duyduklarıyla bu işe girişmişler. Biz gerekli tepkileri elbette koyacağız. Elbette bunun mücadelesini vereceğiz. Ama benim gönlümden yatan bu Türk yapımcıların Kıbrıs Türk'ünün davasını, ki bana göre izlenilir bir başarılı dizi ortaya çıkabilir. Çünkü gerçekten çok hikaye vardır.
Hı hı.
Çok anlatacak şeyler vardır. Bütün dünya bunları izler. Ama benim diğerlerinden farklı olarak Kıbrıs meselesi ta 1950'lerde başladı. Böyle 1974'te başlayan bir şey yok. Ama o dizinin eminim göreceğiz. Güya Türk askerinin adaya çıkmasıyla başlar. Ondan evvelki yıllar hiçbiri yok. Bir Erenköy'e 560 tane üniversite öğrencisi çıkması o başlı başına zaten bir dizi oluşturur. O kadar hikaye var o Erenköy'de.
Evet.
Kendi başına bir dizi oluşturur. Çok yaşanan acılar var, gerçekler var. Bunlardan biz de mukabil bir takım yayınlarımızı yaparsak hem izleyici buluruz, hem televizyonculuk açısından, yapımcılık açısından bana göre başarılı olur, hem de milli davamıza hizmet eder.
Hı hı. Evet. Şimdi 20 Eylül'de vizyona girecek, gösterime girecek bu dizi.
Evet.
20 Eylül'e kadar zamanımız var. Bu dizinin yayınlanmasını engellemek için zannediyorum yoğun bir çalışma hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hem de Türkiye'de gerçekleşecektir diye tahmin ediyorum. Ne dersiniz? Şimdi ne yapacağız?
Evet. Evet.
Ne yapalım? Nasıl bir yol izleyelim?
Şimdi biz kendi dostlarımızı gerek İngiltere'de gerek diğer Avrupa ülkelerinde Türkiye'nin de desteğiyle onları harekete geçirmeyi düşünüyoruz. Onların da gerekli protestoları, çünkü bu siyasi bir olay ve Netflix böyle bir siyasi olaya neden bulaştı, neden buna alet olsun şeklinde onları dürteceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanlığı ile de temasa geçiyoruz. Onların da çeşitli farklı kurum ve kuruluşlar üzerinden mutlak surette etkileri olabilir, olacaktır diye düşünüyorum. Ve bu şekilde bu meseleleri hep birlikte en azından yayından kalkmasa bile bunun şeyini yapmamız lazım. Yani ne kadar büyük bir yanlış olduğunu şiddetli bir şekilde protesto edip duyurmak lazım.
Hı hı. Evet.
Sessiz kalınırsa o zaman çok yazık olur. Onun için buna sert tepki vermemiz lazım. Bir veriyoruz.
Evet. Şimdi yapımcılara ve senaristlere de seslenelim yeri gelmişken Sayın Cumhurbaşkanı. Acil Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin hikayesini anlatan, gerçekleri anlatan, Rumların öteki yüzünü anlatan acil bir senaryo ve dizi, film her neyse yapılması için KKTC'ye davet edelim mi?
Lütfen ben dün başka bir ayrıntı vereyim. Bizim Sönmezler Ocağı var Kıbrıs'ta. Sönmezler Ocağı'nın 4 genci TMT kurulmadan önce 1957'de bomba yaparken bomba patlaması dolayısıyla 4 gencimiz vefat etmiş ve onların bir büstü vardır. O büst önünde dün Lefkoşa'da tören yaptık. Ben o törende konuşma yaptım. Ve dedim ki 1957'den bugüne 67 yıl geçti. 67 yıl sonra biz işte bu kardeşlerimizi anmak için, onlara rahmet dilemek için, onları unutmadığımızı buradan ifade etmek için burada toplanmış bulunuyor. Belki de 500 kişi vardı orada. Kıbrıs için önemli bir kalabalık.
Ve işte 67 yıl sonra hala da unutmadık. Ama tabii her gün birileri göç edip gidiyor. Dolayısıyla yapımcılarımıza, yönetmenlerimize de şunu söyleyebilirim. Hala daha canlı tarih vardır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde dün Sönmezler Hocam'da gördüğümüz gibi çok hala da yaşayan komutanlarımız, mücahitlerimiz, o zamanın savaşçıları, mücahit ve mücahideleri hala daha aramızdadılar. Ama gittik sonra azalıyorlar. Hayat böyle bir şey. Çünkü dediğim gibi üzerinden 67 yıl geçmiştir. 1960'tan 64 yıl geçmiştir.
Hı hı.
1974 Barış Harekatı'ndan 50 yıl geçmiştir. Giderek azalıyorlar. Dolayısıyla bu canlı tarih de etraftayken tabii onlar daha iyi bilecek. Bu işin tekniği vardır. Canlı insanlardan bütün bu geçmişi dinlemek elbette senaryoyu ve yapımı daha da güçlü kılar.
Evet.
Onun için bu zamanı iyi değerlendirmek lazım. Çünkü bundan atıyorum 15 sene sonra baktığınızda bu canlı tarihi olacak ve o canlı tarih yok olduğunda siz bunu onların evlatlarından dinleyeceksiniz. Ama evlatları orada değil.
Evet.
Evlatları daha doğmamıştı o olaylar yaşanırken, o mücadele verirken.
Evet.
Dolayısıyla bu da bana göre kayda değer bir şeydir, hesaplamadır. Bunu da dikkatlerine getirmek istiyorum.
Evet. Hem devlet desteği hem de zannediyorum ki özel sektör böylesi bir yapıma kayıtsız kalmayacaktır. Bütün imkanlarıyla büyük bir destekle çok uluslararası mecrada ses getirecek yapım ya da yapımlara imza atılabilir artık. Yani o derecede o kıvama getirdi Rumların bu dizisi bizi.
Ben 10 yıl o camiada çalıştım. Show TV Genel Müdürlüğü'ne kadar yükseldim. 1991-2001 arası beni bütün camia tanır. Ben de buradan sizin aracılığınızdan bu sabah bütün camiaya, bütün dostlarıma, kardeşlerime bu çağrıyı sizin aracılığınızla yapıyorum. Eğer bu işe el atabilirlerse çok büyük bir milli görev yerine getirilecek ve büyük faydası olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten hepsiyle de gurur duyuyorum. Büyük başarılar vardır. Bu diziler her gittiğim yerde gerek farklı Rusya bile tercüme edilip Rusya'da bile Türk dizileri izlenmektedir. Türk dünyasında keza öyle, Güney Amerika'da öyle.
Evet.
Çoğu ülkede bu Türk dizileri çeşitli farklı yayın platformlarda ilgili lisan çevirisi yapılarak izlenmektedirler. Dolayısıyla Kıbrıs Türk'ünün gerçekten bu büyük bir başarısı olacaktır eğer bunu hayata geçirebilirsek. Onun için bu çağrıyı da bu sabah sizlerle bu olay dolayısıyla Türk yapım ve film dünyasıyla paylaşmak istiyorum.
Evet.
Hepsine de bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
Bu milli davada eminim herkes elinden gelen katkıyı sunacak. Sayın Cumhurbaşkanı çok teşekkür ederiz katılımınız için. İyi bir pazar günü diliyoruz size de.
Çok teşekkür ederim sizlere de bu yayın dolayısıyla. Sağ olun.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Sağ olun.